Aa.
Selamlar, bu videoya biraz farklı başlamak istiyorum. İsfahan'a geldiğimde kendimi müthiş yorgun hissediyordum ve her anımı videoya çekemedim. İsfahan'ın meşhur köprülerini gezerken de tam olarak bu ruh halinin içerisindeydim ama size belki de kimsenin gösteremeyeceği bir detay göstermek istiyorum. Bence köprüleri gezmeye değer yapacak olan şey tam olarak da bu. Evet, köprüler tarihleriyle ünlüler ama benim ilgimi çeken daha sosyolojik konular oldu. Bu köprüler birbirlerine gerçekten çok yakın olsalar da üzerinde yürüyen, vakit geçiren insan profilleri birbirlerinden çok ayrı ve benim için bunu gözlemlemek tarihin önüne bile geçti. Size farkı bir küçük göstermem gerekirse.
ای از عشق پاک من همیشه من تو را.
گاهی امید واسه تو، اشک سرد و گرم همیشه همراه تو هم. زندگی بی دغدغه خیلی بعیده واسه تو.
Çöle gidiyoruz.
<laughs> Çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Nedense böyle ne zaman bir yere gitsem, Afrika'da falan da böyle çölü görmeyi çok istemiştim ama maalesef Afrika'da görememiştim. İran'dayım ve birazdan ilk defa, yani sonunda bir çöl görmeye gideceğim. Şu anda İran'ın İsfahan şehrindeyim. İsfahan'da böyle çok meşhur bir tane çöl var. Bugün oraya gideceğiz beraber. Ben 4 gündür, 3,5 4 gündür falan bir aileyle kalıyorum. Onlarla da kitesurfing'den tanıştık. Çok tatlılar gerçekten. Burada bu odada onların kızlarıyla beraber uyuyordum. Yere yatak yapmıştık. Burada İran'da genelde insanlar yerlerde yatmayı severler. Bizim kültürümüzde de vardır bu. Şimdi sizi onlarla tanıştıracağım. Benim hazırlanmam bitti. Çantamı falan her şeyimi topladım. Şimdi sizi ailemle tanıştıracağım.
For school.
Okay,
And this need and
wait, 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 wait. <laughs> Bir koşu gidip geliyorum. Şimdi ben onlara ayrılmadan önce bir tane kaktüs örgüsü yapmıştım.
oh no, if
Onu. Ha? No, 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 it's here. Bunlar da bana burada hediye edilenler arkadaşlar. I have this color and this color.
no.
Yes.
<laughs> No, no, it needs to have this.
<laughs> Nisa has this.
Yeah.
Sure?
No, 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 thank you.
It's a gift, please. Yani o yaptığım kaktüsü bile aslında böyle kabul etmemek için çok direttiler. Sen al, sen al, sen götür. Şimdi çöle gideceksin, çölde onun fotoğrafını çekersin falan. Yok dedim, ben size yaptım bunu yani hediye olarak. Zar zor kabul ettirdim. Çantasına takacakmış, onu söyledi. Ben de kanca gösterdim ama kancayı istemedi yani. Onda da artık ben böyle ısrar etmek istemedim. Çok şekerler ya. <laughs> Resmen yanımda böyle ören bayan çantalarıyla geziyorum. Burada çünkü aklıma bir şeyler yaptıkça yapıyorum ve onları satmak istiyorum zaten. This color or this color?
Yeah, this color.
Okay. Ona kanca takacak. Kanca takması için ek yapacağız. Okay or more?
No, no, long, long.
Okay. Like, tamam.
Yeah,
Askı yapacakmış. Ben yuvarlak bir kanca yeri yapacaktım. <laughs>
no problem. <laughs>
Kaktüsü de neden yaptığımı göstereyim. Bakın burada resmen bir kaktüs bahçesi var.
Yeah.
Kaktüs cenneti. <laughs> Bir sürü kaktüsleri var. Bu kaktüs bunlardan bizde de vardı. Benim balkonumda da vardı. Burada bayağı böyle artık büyümüş, tomurcuklanmış, bir sürü çoğalmış bir kaktüs var. O yüzden gitmeden onlara ben de bir hediye vermek istedim. Beni o kadar güzel ağırladılar ki arkadaşlar. Yani 3 öğün.
And this,
Hı? Aa, this is also for you.
no.
Alt komşununmuş orası da.
Kendime de bunu yaptım. Bu şöyle bir şey. Su şişenizi falan koyabiliyorsunuz. Tırmanışa giderken veya çöle giderken iyi olur diye düşündüm. Yanına da şöyle kaktüs temalı bir ne bileyim lip balm olur, çakmak olur. Ben lip balm koydum. Buradan aklıma geldi. Hazır yapmışken, elimdeymişken onlara da bir hediye yapmak istedim. Bakın burada bile çiçekleri var. Çok şeker bir aile. Raziye. <laughs> Thank you for everything. Ya <laughs> beni o kadar güzel ağırladılar ki gerçekten.
You're welcome.
Yani şimdi Nisa'yı da göstereyim. Nisa, you want to say hi?
Hi.
<laughs> Nisa, Raziye, bir de Amin var. Amin şu anda işte, Raziye'nin eşi oluyor kendisi. Ben burada yaklaşık 3,5-4 gün falan kaldım ve gerçekten böyle bir aile gibi olduk. Yani bana hiç yabancı gibi hissettirmediler. Hep ailelerinden biriymiş gibi hissettirdiler. Burada Firdevsi'nin Şehnamesi var. Bana çok güzel müzik grupları da öğrettiler. Bana çok güzel şeyler de kattılar. Nisa keman çalmayı öğreniyor ve çok yetenekli bir kız. <laughs> Would you like to play? <laughs> Bu videoda onlardan bana hatıra kalsın istiyorum. Teşekkür ederiz. Thank you.
This thing is happy birthday in Iran.
Ah.
تولدت مبارک.
Tevellüdet mübarek.
تولد تولد تولدت مبارک مبارک مبارک.
Tevellüt mübarek. <laughs> It was lovely. Thank you so much for everything.
<laughs>
خیلی ها نمی‌دونن چجوری.
Bu tarz şeyler almak isterseniz böyle su şişesi çantası tarzı bir şey. Bunun için yeni bir Instagram hesabı açıyorum. Desteklemek isteyen ya da almak isteyen göz atabilir. Thank you.
You're welcome. Next years, see
I hope, yes, one day in Turkey, in Iran, in another country. I hope.
in
Antalya.
Antalya, <laughs> Izmir for you.
Yes. <laughs>
Çöle gitmek için en uygun zaman kesinlikle gün batımından hemen öncesi. Daha erken saatlerde aşırı sıcak olabilir çünkü. Çölün çevresinde yaşayan Varzeneh kadınları beyaz çarşaflarla geziyorlar.
Açıkçası çölü ilk başta çok sevmedim. Beklediğim duyguların tam tersini hissettim ama daha sonra bütün mistikliğiyle beni içine çekti. Çöl, düşünmek için kesinlikle mükemmel bir ortam. Belki beklediklerimi bulamadım ama beklemediğim birçok şeyi buldum diyebilirim. Yıldızları izlemek için bir gece kamp kurdum. Beni getiren tur rehberini açıklamaya ekleyeceğim. Gayet güvenilir ve eğlenceli bir tur rehberiydi. Bence yıldızları seyretmek çok keyifli ama çölde uyumak gerçekten çok anlamsızdı.
Aşırı sıcak.
Sabah 6'da yakıcı sıcağın altında çadırımı nasıl topladım bilmiyorum, hatırlamıyorum. Gece izleyip sonra şehre dönmeliymişim. Siz gelirseniz kesinlikle öyle yapın.
Kesinlikle şimdiye kadar gördüğüm en kendini korumuş kaleye geldik. Evlere bakın. İnsanlar burada hala yaşıyorlar. Şu daha çok bir çiçeğe benzerken saksısıyla bu farklı bir şeye benziyor. Onun tam tersi. Tuvalet. Burası turistik bir yer değil bu arada. Ben burayı çok tesadüfen gördüm yol üstünde. O yüzden böyle bir kalenin içinde böyle evlerde yaşayan insanların bir merkez gibi bir yere tuvaleti yapmaları garip geldi. Evet, burada. Uf. İnanmıyorum ya. Çatıların üstüne bakın. Hepsi birbiriyle birleşik.
Bir de şöyle hissettiriyor. Yani şu karşıda gördüğümüz evler daha çok yere yakın ve daha böyle birbiriyle iç içe. Sanki kocaman bir evin odalarıymış gibi. Ama şu an bu çıktığım burası her yerde yazı yazıyor. Hepsinin içinde şöyle bir şömine alanı, kalenin duvarları. Bir de şu tepeden gördüğümüz bu evlerin olduğu yerlere gidelim. Buralar ahır gibi. Ama şöyle de bir oda da var. Yani burası ev. Geniş bir alan. Her yerde raflar var. Şimdi az önce tepeden gösterdiğim alanın içine girdim. Burası da gerçekten çok ayrı bir kompleks yani. Kocaman bir labirent gibi düşünün. Hepsi başka bir dünyaya açılıyor gibi. Şu kapıdan girelim mesela. Burası bir hol gibiydi. Şöyle bir alan ve 1, 2, 3, 4 yeri birleştiren bir alan.
Bunların hepsi ayrı bir ev olabilir. Yani şu ayrı bir ev. Bu da ona ait bir yer. Bu ona ait gibi. Yoksa komple bir ailenin mi bilemiyoruz. Burası da az önce yürüdüğümüz yerler. Şu an üstlerindeyim. Hatta az önce buradan geçtik. Bakın burası da kalenin duvarları, dışı. Bayağı küçük bir yer bu arada burası. Burası resmen bildiğiniz bir sürü hayvanın olduğu bir ahırdı. Kapı kapı ayrılmış.
Şimdi sizinle çok eski bir camiye gideceğiz. Öyle eski bir cami ki tarihi 700'lü yıllara kadar dayanan bir cami. Bu camiyi diğer bütün mimarisi güzel camilerden farklı yapan bence tarihi. Eskiden Zerdüştlük inancına sahip insanlar için bir tapınakmış. Yani bir Zerdüşt tapınağıymış. Ama daha sonrasında camiye dönüştürülmüş ve camiye girdiğinizde bu eskiliği ve bu aradaki farkı, değişimi gözlemleyebiliyor musunuz? O yüzden İsfahan'da ilk önce buraya gelmek istedim. Ve bu cami İsfahan'ın en eski camisi tabii ki. Şu anda İmam Ali Meydanı'ndayım. İsfahan'da böyle koca koca meydanlar var. Nakşi Cihan Meydanı'na da gideceğiz. Orası zaten çok büyük. Ama genel olarak İsfahan'ın yapısı hep böyle. Yani büyük meydanlar var, parklar var, büyük pazarlar var. İnsanlar bu üç yerde sosyalleşiyor genellikle. Şimdi camiye girdik. Camiye girer girmez ilk başta sol tarafta böyle bir mihrap bizi karşılıyor. Bu mihrap 7. yüzyıldan 8. yüzyıldan kalma bir mihrap. Caminin böyle kocaman bir avlusu var. Biz şuradaki kapıdan girdik. Şimdi keşfetmeye başlayacağız. Her yerinde farklı farklı şeyler var. Bir sürü tabela var. Hepsini görmeye çalışacağım.
Yalnız hakikaten düşündüğüm gibi hissediyorum. Gelmeden önce ne düşündüysem onu hissediyorum. İran'da bu zamana kadar bir sürü cami gezdik. Her gittiğimiz şehirde böyle camiler, mimarisiyle ünlü camileri falan gezdik. Hepsi çok güzeldi. Ama bu eski hissettiriyor. Yani o tarihi hissettiriyor size. Şu kapıya. Burası ise kış ibadethanesi. Şurada çok farklı bir duvar var. Diğerlerinden daha bir farklı, daha bir asimetrik. Şu an İsfahan Kapalı Çarşı'dayım. İran'ın çarşıları hep böyle olur, kapalı çarşı şeklinde. Yani sadece turistler için değil, bütün herkes, yani ihtiyacınız olan her şeyi burada bulabiliyorsunuz. O yüzden insanlar alışveriş diye evden çıktı mı kapalı çarşıya gelirler.
Farklı farklı bölümleri var. Bir tarafta böyle kıyafetler satılıyor. Bazı bölümlerde sadece ayakkabılar satılıyor. Bazı bölümlerde mutfakla alakalı şeyler satılıyor. Bayağı büyük oluyor genelde. Ve sonunda Nakşi Cihan Meydanı'ndayız. İsfahan denince akla gelen ilk şey bayağı büyük bir yer. Tarihi bayağı eski bir yer burası da. Meydanla iç içe bir sürü çarşı var. Zaten Nakşi Cihan dünyanın süsü anlamına geliyor. Bu İslam devriminden sonra meydanın ismi değişmiş. Nakşi Cihan'dan İmam Meydanı'na dönmüş. Ama çoğu insan da Nakşi Cihan diye biliyor burayı. Meydanın özelliklerinden bir tanesi dünyanın en büyük ikinci meydanı olması. Aynı zamanda UNESCO mirasları listesinde de yer alması ve bu meydanın çevresinde bir sürü tarihi yapının olması ve her birinin de ayrı bir şeyi simgeliyor olması. Çevredeki havuzlar bile İran topraklarının bereketini simgeliyormuş. Şu tarafta atlar var, faytonlar var. Turistler için, fayton gezisi yapmak isteyenler için. Şu gördüğümüz yapı Ali Kapısı. Ali Kapısı İran halkının siyasal gücünü gösteriyormuş. Siyasal gücünü temsil ediyormuş. Çocuklar havuza girmişler. Bu meydanda at koşturur dedikleri bu olsa gerek.